Evet, ben çok şükür eve geldim. Şimdi hızlı bir şekilde <clears throat> yemek hazırlığına giriştim. Aslında bugün aklımda başka bir tarif vardı. Böyle güzel sebze, kabak, patlıcan, domatesli, beyaz peynirli bir yemek yapacaktım. Ama şu an iftara 15 dakika kaldı. Onu yapsam da yetiştiremeyecektim. O yüzden kıyma çıkarttım hemen. Kıymalı spagetti yapacağım. Bolognese sosuyla. Şu an canım onu çekti bir taraftan. Bir de en hızlı olacak yemek de buydu. Öbürküsü bayağı şimdi beni uğraştıracaktı. <clears throat> Pişmesi etmesi derken yetişmeyecekti. Olsun. Bugün de bu şekilde olsun. Hepsini tencerenin içinde pişireceğim. Makarnayı da atacağım içine. Güzelce şey olsun. Şimdi şuraya hemen domateslerimi yıkadım.
Birkaç domates ilave edeceğim içine.
Ve ben yemeğimi hazırladım. Bakın makarnam bu şekilde. Bir de şuraya domates, beyaz peynir, salatalıklı bir salata yapmak istedim. Şimdi bunun üzerine birazcık da kaşar ilave edelim. Ve artık karnımı doyurabilirim. İftarımı, orucumu açabilirim. Bakalım şunu açalım. Evet. Enfes oldu gerçekten. Çok şükür şöyle mutfakları güzelce topladım. Bulaşık makinesini boşalttım. Yenilerini koydum. Bugün çilek almıştım. Bunları güzelce yıkadım, kuruladım. Şimdi üzerine böyle çikolatalar almıştım. Bunu sıcak suyun içine koyup erittim. Şimdi bunun ucunu keseceğim. Direkt çikolatalarımı, çileklerimi süsleyeceğim. Canım acayip çikolatalı çilek çekti. Aslında çubuğum olsaydı çubuklara sokacaktım ama diş çubuğum da yok galiba benim ya. Aynen, diş çubuğum da yok. Aslında evde bulundurmalı. Her neyse. Şimdi çikolatamızın ucunu kestim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce süslüyoruz. Şimdi bunları da şu şekilde mi yapsak?
Bayağı böyle bir şey oldu ama neyse olsun. Fazla çikolata yaptım ama bu da bol çikolatalı, çok lezzetli oluyor. Evet, bakın çileklerimizi de hazırladık. Ben bunu şimdi burada bayağı bir soğutacağım. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yedim. Şimdi şurada şöyle bulaşıklarımı da falan kaldırdım. Ben geçenlerde böyle çaylar almıştım. Böyle kalendaydı bu, kalenda şeklinde. İşte her gün bir tane çay alıyorsun. Hem bu Pukka markasının bütün çay çeşitlerini denemiş oluyorsunuz. İlgimi çekti. 2.50 mi neydi? 2.50, 2.60 mi neydi? Rossmann'dan aldım. Bakın şöyle birinci çayımı içmiştim. Daha sonra hatta buraya böyle scan yaptığınız zaman müzik çalıyor. Acayip güzel bir şey, hoşuma gitti. Şimdi şöyle ikinci çayımı yapacağım. Sizlere de hem birazcık çekmiş olayım dedim. Ondan sonra da zaten galiba artık kapanışı da yaparız birlikte. Ay, bunun üzerine olmuş. Dur, sıcak su. Koydum. Yani şu an demliyor, <laughs> demleniyor. Artık içeri geçip Birazcık keyif yapalım. Arkadaşlar artık kapanışa geçiş yapıyoruz. Şimdi şurada askılığın kaldığını fark ettim. Çamaşırlarımı falan güzelce yerleştirdim. Bir duşumu falan aldım. Yüzümü falan yıkadım. Kremlerimi sürdüm. Her şeyimi yaptım. Bayağı da kırmızı çıkıyorum şu an. Bayağı kırmızı olmuşum. Her neyse sizlere de artık bir kapanış yapayım dedim. Bu video biraz böyle kısa bir vlog oldu ama olsun. Boş geçmektense kısa da bir vlog olsa sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.